Dostlar, sevgili kardeşlerim, tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılışı ve ön inceleme yapacağız. Bugünkü misafirimiz gördüğünüz gibi Corsair K100 RGB mekanik oyuncu klavyesi. İsterseniz lafı fazla uzatmadan şöyle bir arkasına bakayım. Öncelikle şöyle bir çevireyim. Hoppa. Güzel. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi klavyemizin aslında arkada özellikleri yazıyor ama ben size küçük küçük anlatacağım ne olduğunu. İsterseniz bir kutu açılışına geçelim. Daha sonrasında anlatmaya devam edeceğim. Üst kapağı çıkardığımızda hemen bizi şöyle bir koruma kılıfı diyelim. Kılıfı içinde bizi bekliyor. Şöyle bunu da çıkaralım şuradan. Şöyle kenara atıyorum. Evet. Güzel. Gayet hoş. Şurada yine K95'teki gibi ses tekerleğimiz var. Ses açıp kapama butonumuz var. Biraz daha güzel olmuş. Burada bir tekerleğimiz var. Burada butonlarımız var. Bir de buradan çıkaralım isterseniz. Evet, kutunun içerisinden bir tuş takımı çıkıyor. Şöyle hatta biraz genişletebilirsem öyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi tuş takımımız var. Şurada da var. W, A, S, D malum. Tuşu takıp çıkarmak için bir aparatımız var. Hemen kenara attım. Şu sarı kutunun içerisinde kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu var. Bunu da kenara aldım. Bir tane bilekliğimiz var. Bilekliği şöyle çıkarayım hemen. Evet, bilekliği şöyle çıkardım. Bileklik yumuşacık, çok güzel. <clears throat> Suni deri arkadaşlar bu bileklik. Şurada hemen Corsair logosunu biraz netleştirebilirsem görüyorsunuz. İnce bir detay güzel olmuş. Kablosu yine her zamanki gibi kalın bir kablo. İp ve kalın bir kablo. USB uçları burada. Yine gördüğünüz gibi şurada da var. Altına şöyle baktığımızda şurada bir USB portumuz var. Buraya bir USB aparat takabilirsiniz. İki ucu da tabi PC'ye takmanız lazım bunun için. Kablosu kalın, oldukça güzel. Şurada yine bir Corsair logosu var şöyle. <clears throat> İsterseniz sisteme takayım. Bir de K95 ile kıyaslayalım, yan yana getirelim. Aralarındaki farkı isterseniz hep birlikte görelim. Evet, klavyemizi sisteme bağladık. Şu gördüğünüz arkadaşlar K100, bir üstte gördüğünüz ise K95. Şu ikisi de şu anda aynı modda. Bakın K100'e bakalım. Işıkları gerçekten parlak. Gerçekten güzel, büyük ışık veriyor diyelim. Şimdi bir de diğerine efekti vereyim. Çok pardon. Bir de ona verdim. Bakın şöyle. Onun da ışıkları oldukça güzel, kaliteli. Ama sanki K100'ünki daha fazla gibi. Çünkü ikisinin de şu an ışık ayarı en sonda. Bunun dışında hemen kıyaslama yapalım. K95'in burada bir ses tekerleği var görüyorsunuz. Aynı zamanda ses kapatma. Aynı zamanda K100'de de var aynısı. Hemen burada K95'te ışıklarımız burada.
Ama K100'de şuradaki Corsair logosunu, yani şu ekran demeyeyim de buradaki detayın içerisinde o ışık işte caps lock'tur, num lock'tur, scroll lock'tur içerisinde. Şöyle baktığımızda K95'te burada kocaman bir Corsair yazısı var. K100'de burada bir logo var sadece. Sol tarafa doğru geçtim. <clears throat> Sol tarafta K95'te profil tuşumuz var. Yine ışık tuşumuz var. Şöyle bakayım. Gördüğünüz gibi. Burada da Windows Lock tuşumuz var. K100'e baktığımızda şurada profil tuşumuz var. <clears throat> Burada kilit, yani Windows kilit, Windows Lock yapmamızı engelleyen tuş var. Burada da profil tuşumuz var. Şöyle bastığımızda renk değiştirecek gördüğünüz gibi. Birazdan bu tekerleğin özelliğini size anlatacağım. Burada da bu tuşların altında RGB yok. Aynı zamanda bunların altında RGB var. O yüzden daha parlak gözüküyor. Klavyemiz çok pardon, bir de şöyle ayarlayacağım tekrar. <clears throat> Burada Corsair K95'te RGB LED'i görüyorsunuz. Şurada bir ışık var. Şurada. K100'de bu biraz enteresandır. Altta kalmış. Şunu şöyle çektim. Gerçi böyle bir güzel olmuş ama bakın K95'in yanında bu kadar var. Yani sadece üst şerit buraya kadar gelmiş. Şurada bitmiş. Sol tarafta da gördüğünüz gibi. K100'e bakalım şimdi. K100'e geçiyorum. Şuradan. Evet, K100'e geçtim. <clears throat> Bakın K100'de burada şerit gözükmüyor. Ama o şerit şuraya yansıdığı üzere şurada. Bunu nasıl göstereceğim? Hatta şöyle klavyeyi biraz kaldırdım. Gördüğünüz gibi o şerit burada. Ve şuraya kadar. Onun dışında hemen yana geçiyorum. Şu mouse'umu biraz çekeyim. Yanda da gördüğünüz gibi yine RGB'si var. Şöyle kaldırdım. Şöyle yanda da RGB var. K95'in yanında RGB yok. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Bunun dışında bileklik K95'inkini taktım göstermek için. Bu sert bir bileklik. Yine magnetli. Buradan çıkarabilecek miyim? Tek elle bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi ince bir bileklik bu. Şöyle netleştirebilirsem. İnce bir bileklik ve sert malzemeden. Bunun incelemesini daha önce kanalımda yapmıştım. Oradan görebilirsiniz. Bir tanesini de bir talihlimize hediye olarak gönderdik. Şurada da K100'ün bilekliği var. <clears throat> Tabi burada bileklikte herhangi bir şey yazmıyor K95'te ama K100'ün bilekliğinde Corsair var. Sünger, yani burası suni deri. Şöyle bastırabilirsem. Bakın gördüğünüz gibi suni deri. Bu magnetli. Bunu böyle çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki uçlar, buradaki uçlar magnetli arkadaşlar. İttirmeniz yetiyor yerine girmesi için. Yani tık diye tutuyor kendisi. Gördüğünüz gibi magnet tuttu. Ama hani şöyle yaptığınızda geri gelebiliyor. Şuradan değil de şu kenarlardan şöyle yaparak bakın geri getirebiliyorsunuz. Hemen arkasına geçelim. Arka ayaklarına bakalım isterseniz.
Evet, K95'in altı böyle bu şekilde. Şuradaki şurası bileklik kısmı. Gördüğünüz gibi bu şekilde tutuyor bileklikler. Her zaman klasik bildiğimiz. Ayaklarımız yine bildiğiniz gibi kapanıp açılabilen ayaklar. Ortasından yine kablo geçirtiriz diye bir oluk oluşturmuşlar. Klavyenin yine kauçuk ayakları var mevcut. Şuralarda bilekliklerde de var. K100'e bakalım. Şöyle biraz yukarıdan çekmek istiyorum. K100'de de yine aynı şekilde <clears throat> ayaklıkların olduğu yerde yine kaydırmazlar var. Kauçuklar var diyelim şurada. Burada yine bilekliğin altında ise yine 3 noktada hatta evet 3 noktada kaydırmaz var. Yine kabloları buradan geçirebilirsiniz. Bu da K100'ün arkasıydı. Yani altıydı diyelim. Hemen şöyle tekrar çevirmeye çalışacağım. Kısaca anlatmam gerekirse arkadaşlar, dediğim gibi bilekliğimiz suni deri. Zaten bunu en başta anlatmıştım. K100 alacaksanız iki çeşit switch modeliniz var. Bunlardan bir tanesi Cherry MX Speed RGB Silver olan, yani bu klavye. Diğerisi de Corsair'in kendi optik switchlerine sahip olan OPX switchlere sahip olan klavye arkadaşlar. Doğrusal switchler. Yani o da çok hızlı, bu da çok hızlı tabii ki. Polling arkadaşlar, bu klavyedeki polling rate tam tamına 4000 Hz. Yani şöyle düşünün, standart mekanik bir klavyede 1000 Hz iken Corsair'ın K100'ün de bu 4000 Hz. Klavyenin tuşlarının ne kadar hızlı olduğunu, klavyenin tepkime süresinin ne kadar hızlı olduğunu artık siz oradan hesaplayın diyelim. <clears throat> Yani standart mekanik klavyelere göre gerçekten çok iyi değer bu. Çok büyük bir değer. <clears throat> Her tuşun kendi kendine has gördüğünüz gibi RGB aydınlatması var. Yani her tuş kendine has bir şekilde aydınlatılıyor. Yani istediğiniz renkleri iCUE yazılımıyla, şöyle göstereyim. iCUE yazılımıyla özelleştirebilirsiniz. <clears throat> Çok pardon. Bu tamamen size kalmış. Bunun dışında 150 milyon tuş basım ömrü var. Her tuşun 150 milyon tuş basım ömrü var. Bu da oldukça büyük bir değer. Zaten o zamana kadar yeni klavyeler çıkıyor ki o zamana kadar erişemiyoruz çoğunlukla. Gerçi çalışırken belli olmuyor ama iş başındayken. Ses konusunda merak edenler varsa şimdi bakın test yapalım. Bir de K95 hazır kaldırmamışken K95'ten bakalım. Yani K100 biraz daha sessiz gibi geldi bana. Tabi bunu tam deneyimlemek için uzun süre kullanmak, bir de gece kullanmak lazım ki genelde gece kullanıyorum ben. Ses ne kadar rahatsız edecek ona bakmak lazım.
44 adet RGB LED aydınlatma bölgesi var bu klavyede K100'de. <clears throat> Sol üstteki tekerleğe şöyle biraz değineyim sizin için. IQ Dial diyoruz bu tekerleğe. IQ Dial yani dial diye diyoruz. Bastığımızda bakın renk değişecek. Bu tekerleğe her şeyi atayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl örnek vereyim size? Mesela sayfa kaydırmak için bile kullanabilirsiniz. Şöyle şu şekilde, çok pardon kapım çaldı. Evet, hemen kapıya bakıp geldim. Şimdi şöyle anlatayım. Tekerlekten bahsetmiştik. Buradaki tekerlekten sayfa kaydırmak için kullanabilirsiniz. Renk geçişi için kullanabilirsiniz. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar yakınlaştırma için kullanabilirsiniz. Müzik değiştirme için kullanabilirsiniz. Yani bu tarafa kaydır, bu tarafa kaydır gibi. Kimse yok oğlum, kimse gelmedi. Bu tarafa kaydırma gibi. Bunun için kullanabilirsiniz. Fonksiyonları atadıktan sonra şu butona basmanız yeterli olacak. Mesela bastım, şimdi yeşil oldu. O fonksiyona geçtiğini gösterecek bu. Hangi fonksiyonu istiyorsanız zaten ona renk atayabilirsiniz. Bunu kendiniz özelleştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Sizin planınıza göre ışıklar değişiyor. Onun dışında tuşların sesini zaten dinlemiştik ama mesela ben K95 ile K100 arasında en çok şunu sevdim. Space Bar diyelim şöyle. Bu tuş biraz daha aerodinamik olarak güzel olmuş. Çünkü K95'te mesela şurada oynuyoruz ya. Elimiz şurada WASD'de. Şunla diyelim ki Space'i kullanacağız. K95'te bunun burasına bastığımızda bakın bu buton tam iniyor gördüğünüz gibi. K95'te bunu biraz dengesiz yapmışlar. Şuraya bastığımızda şurası biraz havada kalıyor. Yani butona tam değdiremiyoruz. O yüzden tam bu tarafa değil de şu tarafa doğru basmak lazımdı. Burada o feedbackleri değerlendirmişler. Biz yazmıştık çünkü böyle olsun diye değerlendirmişler ve burada bu butona bastığınızda direkt olarak algılıyor. Bu benim için o aslında en iyi yapılandırılmış şey diyebilirim. Çünkü diğer oyunda bazen zıplamaya bastığımda zıplamıyordu. Hatta oyun videolarımı izlerseniz bazen zıplamıyordu. Ama bu klavyede onu gidermişler. Benim çok hoşuma gitti bu. <clears throat> Aynı zamanda içine profil atayabiliyorsunuz. Diyelim ki klavyenize 3-5 profil atadınız. 8 MB belleği var arkadaşlar. Dahili hafızası var diyelim. İçine profilleri atadınız. Klavyenin kablosunu söktünüz, götürdünüz. Arkadaşınızın bilgisayarına taktınız. Üzerine atadığınız profillerle klavyeyle oyun oynayabiliyorsunuz. Ayarlarınızda oyun oynayabiliyorsunuz. IQ kontrol programıyla kontrol edebilirsiniz. RGB'leri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Bunun dışında genel olarak polling rate 4000 Hz olduğu için standart bütün mekanik klavyelerde 1000 Hz'dir bu. 4000 Hz çok büyük bir, çok güzel bir değer. Bu videoyu Ankara Değişim Bilgisayar'ın katkılarıyla sizlere ulaştırdım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.